Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın ikinci bölümüyle beraberiz. Devam edelim hemen.
Başlıyorum.
Aynen.
Birinci bölümde facecam koymadık. İkinci bölümde gördüğünüz gibi.
Aynen. Söylemiştik zaten. Aynen.
Belki bunu da koymayabilirim.
Burada bir ağır abi geliyordu. Bir içeri girelim abi. Bakalım. Facecam olmayabilir, sadece ses olabilir. Onu biz bakacağız artık. Derken abi geliyor.
Gelsin.
Abi sen sesleri duyuyor musun? Duymuyor musun? Hiç mi duymuyor?
Kas kas tamam.
Neyse. Olduğu kadar olmadığı kadar. Bakalım abi. Ne yapıyor lan orada?
Bakıyor, dolaba bakıyor.
O dolaba girseydik büyük bak, görüyor musun?
Evet. Kader. Kader işte. Çıkayım mı? Çıkayım.
Yok yok, çıkmıyor çıkmıyor.
Okumuyorum. Bazen kendi kendine çıkıyor.
Dokunmuyor. Hadi ya.
Vallahi.
Abi mouse'la alakalı bir şeydir kanka. Arada benim mouse yapıyor.
Tamamdır.
Bekle abi. Tam bekle. Hemen shift abi. Aa, görünüyormuş lan ben. <laughs> Abi versene be. Niye gitmiyor lan? Aa, S'ye basıyormuşum lan ben.
Şimdi ne yapıyorduk ikinci bölüm? Aşağı inecektik.
Şu e, jeneratörü bulacaktık büyük ihtimalle.
Aynen jeneratör.
Of F P S. Ne oluyor ya? Bir anda ses açıyormuş ya. Aradan geçelim. Allah.
Abi bura.
Bunu biliyoruz zaten.
Abi burayı yaptık da. Pil var mı? Pile bak hemen. Hemen, hemen pile bak.
Nerede?
Şurada bir yerde olması lazım. Yok. Yok tamam. Buraya, burayı yapıyoruz.
Aynen. Bekleyelim. Şimdi abi gelecek büyük ihtimal.
Kaç pil var? İki mi?
Bakalım. Bunda da abi iki. Pil çok önemli arkadaşlar. Abi geliyor herhalde büyük ihtimal. Bakalım. O kapıyı kırıyor.
Tamam.
Aa gördü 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 gördü. Duydum. Lan F P S düşme.
Yok. Sağ, sağ kanka.
Lan oğlum ne oluyor?
Sağ mı? Şöyle sağ doğru.
Oğlum F P S.
Tamam.
Ya ne basacağım ya? Sıcak abi.
<laughs> Bitti mi? Tamam mı?
Oğlum çok yanlış yaptım.
Lan! Botu kap... Oğlum yanlış yere burayı burayı açıyordum o zaman.
O zaman koşacağız, koşacağız.
Tamam tamam kanka, tamam.
Bu a- ama
Bu arada ne yaptığımızı anlatalım kanka biz de. Ha, bu oyunun şeyi böyle kanka. Biz e, oraya girseydik buraya açıyor, buraya girseydik oraya açıyor. Nerede kanka?
görüşürüz.
Şey kanka, e, ne denir? Ne yaptığımızı anlatıyorduk. Jeneratör var arkadaşlar. Jeneratörün neyi şey...
Şimdi biz iki tanesini açtık değil mi?
Aynen üç tane e, ne denir? Ya pil gibi bir şey yani.
Canımın gücü.
O da jeneratöre güç veren bir şey.
He.
Şalterleri kaldırmamız gerekiyor aynen. Ee, üç tane var. İki tanesini yaptık, bir tane kaldı.
Aynen bir tane kaldı.
O...
Yalnız pille bitiyor. Sonra yarı yolda bırakıyor. Ondan sonra olmuyor.
Evet.
Çektim abi.
Az kaldı yani. Hemen.
Abi benim anlamadım. O adam buradan nasıl çıkıyor ya?
Abi şurayı atlayayım, ondan sonra pilini değiştireceğim. Kapıyı kırıyor değil mi bunu? Bekleyelim kapıyı kırmasını.
Ya belki buradan çıkabilir yani. Bazen buradan çıkıyor. Pil değiştirsen ondan sonra.
Abi biraz dursun da bitecek zaten. Aradan bahsediyorum.
Değiştir abi.
Abi sesi duymuyoruz ki.
Kapı sesini duyuyoruz ya.
O mu lan? Aa burada burada burada.
O.
C T R ile gidiyorum. Gidiyorum lan. Korku gibi. Oğlum çıkacak şimdi ya. Oğlum pilimizi yak. Batu Allah ne verse yardırayım mı?
Bence yardım ya. Bir aşağıda. Saklana saklana abi.
Ne saklanacağız ya?
Acelemiz yok.
Oğlum adam ne taraftan gelecek bilmiyoruz ki.
Bence dur Volkan diyor.
Kaç. Kaç kaç bismillah. Shift'e basıyorum, niye hızlı koşmuyor bu?
Oğlum yavaş kapat.
Hop hop açıl. Gir gir aç al gir.
Hadi. <laughs> Ha oh be.
Hah tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam. Aynen. Tamam biraz sakin. Abi facecam'de takılma var ya. Ben öyle oldu. İnşallah videoda sorun yok.
Aa gelmiş.
Kapatmış mı?
Başka bir hayal sen hayalet.
Yapmayın öyle bak. Çevrim bölümleri yapanlar mı böyle yapmış?
Bak ha.
Ya bulamazsın oğlum. Bulamazsın. Biraz bekleyin ondan sonra çıkalım.
Zaten çık basacağız direkt tam onun şey arkasından saklanacağız.
Aynen. Kaçacağız. Aynen öyle. Biz buraya kadar oynadık bu arada. Bundan sonra Batu biraz bu tarafa gelsin.
Aynen.
Şöyle yapalım. Kanka ben yardırıyorum.
Aç kapıyı.
Koşayım mı? Hadi.
Tam tam arkada. Tam arkada.
Ne oldu Batu?
Oğlum.
Oğlum çık.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk.
La oğlum niye müziği verdi Batu orada?
<laughs> Ben nereye girdim?
Ara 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 ara.
Tamam tamam.
Ne ne oldu oğlum?
Kapa. Tamam tamam tamam. Bundan sonra.
Bundan sonra şey e, demin girdiğimiz odaya gideceğiz arkadaşlar.
Evet.
Ya ondan sonrası yok bizde ya.
Evet o. Buradan sonra
O da.
şimdi bunu yapıyoruz. Ondan sonra
Aynen. Hop.
evet.
Ne işte şey.
I'm sorry, my son.
Burayı biliyoruz zaten.
Aynen.
I didn't want to have to do this to you.
Bundan sonra bilmiyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
But you can't leave.
Kaçıncı hemen gidelim.
Not yet.
Oğlum adamın tiplemeye mi
There is so much yet for you to witness.
Ama bu iyi bir abi.
Will you see it?
Ee, şey olarak, karakter olarak.
Yani ben öyle biliyorum.
Can you?
Genelde öyle olur.
Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers.
Yüce falan. Oo. Ne oluyor abi?
The only way out of this place is the truth.
Oyunun bug'ı mı bu ya?
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Ne dedi? Bundan çıkmanın tek yolu? Okuyamadım. Furkan. Yavaş. Bakalım abi.
Ha. Tamam.
Furkan yavaş. Odadan doğduk. Al abi bundan sonra sen devam et istersen. Furkan yavaş.
Kameramızı alalım. Hadi bakalım.
Tam buradan.
Aynen. Abi kapıyı aç. Ya da buradan. Ne oluyor? Başladı ne var? Hop. Eyvallah.
Bak adam kayboldu ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Buradan.
Şey ya bu aşağı ineceksin galiba.
Hop.
Ne yapıyorsun abi orada?
Rahatsız olmasın, rahatsız olmasın.
Sen. Git kapıyı kapat yat abi.
Who's this?
Ne oldu lan?
Maybe Father Martin's man.
Belki.
Maybe. He looks
Mermi mi var?
Bak bu onlar değil mi?
nervous. I would like to kill him.
Onlarla
Bel altına bakmıyorum.
As would I. The preacher asked us not to.
Dur lan bakmayacağım.
It would be
Tamam o Allah Allah.
<laughs>
impolite. Not here.
Sağda aynen buradan kalacak.
We give him a running start. There's an idea.
Oradan bir abi çıktı.
İçeri girelim.
I see the close.
Bu abi kafasını duvarla kırıyor galiba.
Bak.
I want to stop.
Çok pişman.
Çok hoş.
And uh, they are.
Bu taraftan gideceksin.
Şuradan bir gidelim bakalım. Kamera. Bir şey yok.
Abi şeydi ya galiba arka taraftaydı bence.
Arkada mıydı?
Yalnız.
Şu galiba ya.
Aynen. Ya o ya e, bir yandaki. Evet bir yan tarafta.
Ya.
Abi kameranın kapat istersen çünkü çok az kaldı.
Evet bizim pil de bulmamız. Kapa şunu. Kapatmıyor.
Aradan geçiyoruz.
Var mı? Değil.
Bilmiyorduk dedik ama buralara kadar geldik. Ki bundan sonra zaten pek bir şey yok. Bu ne diyorsun ya?
Ee,
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
bizi rahatsız etmedim değil mi?
Ha abi pardon. Bilmez tamam.
Pil lan pil.
Aynen alsana onu. Sol solla. Aynen eyvallah abi sağ ol.
Kapatılıyor mu?
Ha şimdi botu ne yapacağız orada?
Şu kapı açılmıyor diye tahmin ediyorum. Buradan bakalım. Şimdi buradan girelim.
Sağ taraf. Aynen.
Evet buradan.
Ha aynen şu duvardan geçti.
İstiyorsan bakalım belki pil buluruz. Bulabiliriz belki.
Bakalım. Ama burada yol yok.
Ki bulamayacağız biraz.
Aynen var. Tamam.
Derim böyle.
Kaçamak bir şey.
Bak ilk bölümde şu korkuttu değil mi? Bunun başka bir versiyonu.
Galiba. Aynen.
Biraz ilerleyelim, ondan sonra videonun sonuna geliriz. Kısa kısa videolar olur. Hop abi ne koşuyorsun ya?
You I didn't wait until I finished, but I saved some for you.
Evet, çıkışa gitmiyor. Sadece takip ediyor. Burada.
Aynen. Checkpoint'i geçtik.
Aa. Diyorum.
Bakalım bu yol bizi nereye götürecek.
Yukarıyı gösteriyor.
Bundan sonrası yok.
Baba.
Ne diyor?
Bir şey yapmamış.
Aşağı atlayacak.
Aşağı gösteriyor.
Bak orada e, aşağıya git, aşağıya git diyor. Gidiyoruz abi. O kapıyı aç istersen. Var mı bir şey?
Bir şey gözükmüyor.
Aynen. They weren't experiments. They were rituals.
Bu ne diyor?
Burada dolaplar var acaba hmm, ne denir?
Bir şey yok şimdi.
Şu, şuraya bir bakalım.
Belki burada vardır.
Aynen.
Burada da yok.
Yokmuş. Tamam.
Evet, çıkalım.
Ne tarafa gideceğiz? Düz gideceğiz.
Düz.
Abi kapıları kapatmak yavaşlatacak gibi. Orada bir saklama odası. Ne oluyor ya? Ne yapıyor?
Sen devam et.
<laughs>
Ne?
Abi devam işte ya. Hareket etmen lazım herhalde. Otur şu çömelip şu alttan geçsene. Gerçi görmedi ya.
İşte sıkıntı var orada.
Burada görmen orada da görmez. Yürü ya. Yürü gözünü seveyim.
Olamaz.
Yok yok.
Biz geçeceğiz. Neyse dur bak bir şey biteyim. Bir şey dolsun da.
Aynen. Geliyor lan.
Bak hem bak hemen dönecek.
Tamam tamam aynı hareketleri var. Kanka olsun. Tamam ya hadi git devam et.
Bak orada beni bekliyor.
Burası durma ama sen. Sen ne olsun istiyorsun?
Buraya gelsene.
Gel buraya. Gel bir şey konuşacağız. Tamam çık çık ya devam et bakalım.
Oğlum.
Git bakalım. Ya gelirse kaçarsın ya.
Bak ben dönünce o da dönüyor. Bak burada bir kapı var.
Aynen devam et abi.
Burada, burada. Sen düz gidelim değil mi?
Abi sol sol duvara. Aynen abi. Abi. Devam et devam et.
Ne yapar?
Ya git abi kaçarız olmadı ya.
Dümdüz gideyim mi?
Ha git. Abi bence dümdüz gitme, yavaş git bence. Çünkü bir şey yaparsa arka tarafa kaçarız.
Yavaş mı?
İleride bir saklanma yeri var mı bilmiyoruz ki. Abi sağa baka baka. Aynen. Git abi git.
Bence dümdüz gidelim kanka.
Abi gel bir. Gel gel. Ha öyle yavaş yavaş. Ağır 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 ağır. Takıl abi sen. Gö- görüşürüz abi.
Kendine iyi bak.
Saygılar sevgiler.
Abo Allah kahretsin.
Ne oldu? Ne oluyor lan? Ha, geliyormuş. Abi, abi gel, ne geliyorsun?
Abi
Yürü yürü bot bot yürü. Ö ölmeyelim oğlum, ölmeyelim, hadi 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 hadi. Düz git düz git oğlum git. Ya niye gitmiyor?
ya geliyor ya bu. Oğlum.
Abi. Tamam sonra.
Squid yerine A'ya basıyorum.
Tamam ben de geçelim tamam. Anladık abi nasıl olduğunu. Şöyle. Furkan yavaş. Tamam. Ben ne yapıyorduk aşağı?
Buradan mı?
Aynen.
Evet.
Abi bir de pil, pil var mı bizde? Tamam. Tamam iyi. Bak şimdi. Bu bende bu sıkıntı yapma.
Tamam tamam.
Yakalayamaz ki.
<laughs>
Bak şimdi.
O da gelmesin.
Gelsin.
Geliyor.
Geliyor.
Neyse sen şey yap.
Ya sıkıntı yok kardeşim.
Gir oradan git kanka. Hop zıpla. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Oğlum git lan. Lan oğlum. Ya.
Yürü git lan.
Ya. Oğlum kapıyı kapatmadı yoksa kaçmıştım ya. Şurada bir kere daha deneyeyim. Zaten kaç dakika olmuş video? on beş dakika mı olmuş? on yedi dakika aynen.
on yedi.
Abi Furkan. Buradan kaçarız inşallah. Aa, oradaki kapıyı açalım mı şimdi?
Açık değil mi?
Yok kapalı ya. Açalım öyle geçelim. Abi şimdi kovalamıyorsun. Niye sonra kovalıyorsun ya? Psikopat mısın sen ya? Allah Allah. Bu sefer yakalama bak, ağzını yüzünü kırarım.
Direkt önde önde. Gördün mü?
Bilmiyorum bak arkamda sefer gidiyor. Görmedi lan galiba.
Buradan bak.
Gördüm. Hadi şansa gidelim.
Boşu boşuna.
Lan bot nasıl görmedi ya?
Uç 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 uç.
Kapıyı kapatayım mı?
Lan! Kamera.
Kapat artık ama ya. Bir tanesi var galiba.
Bu şeydeki kanka galiba. Öbür kapıdaki.
Biz bunu nasıl şimdi yapacağız? Halledeceğiz. Sıradaki görev ne abi, ne yapacağız?
Bilmiyorum, yazmadı yani. Herhalde şey yapacağız. Çık abi.
Tamam anladık be.
Rituals. A conjuring.
Al bakayım şunu. Burada yeni bir kanka şuraya girebilirsek girsene ya.
Bence ne yapacağız biliyor musun? O adamları oraya mı kilitleyeceğiz acaba?
Yok yok.
Tamam sağ ol, teşekkür ediyorum. Ben de seni teşekkür ederim. Saygılar söyle. Eyvallah abi. Selam söyle evdekilere. Hadi.
Kapıyı kapatalım, sıkıntı yok.
Ne var şimdi burada? Ne olacak?
Bilmiyorum, pil olur belki, pil var. İşte pil. Dön bakayım.
Hı hı. Çıkalım. Saygılar abi.
Teşekkürler.
Sağ ol. Şey, pil aldım içeriden ha. Yazarsın bana. Hadi görüşürüz.
Şimdi bu hala orada mı acaba?
Şimdi bilmiyorum. Değil.
Dolap var kanka, dolap. Bas dolap, Volkan dolap.
Emin misin? Dolap ne, ne tarafta?
Eminim.
Bu taraf. Dolap varsa kesin bir aksiyon olacak.
Aynen.
Bakalım. Videoyu biraz sonra sonlandırırız bunu istersen. Furkan yavaş abi.
Hı, geldi galiba. Geldi.
Kaçacak mıyız acaba ya?
Neydi o bizim bastığımız?
Düğme. Hı? Ne işe yarıyor bilmiyorum da ben. Kaçsak mı ya? Kaypak çok kaypak. Kaypak ne demek? Kaypak ne demek?
<laughs> Hiç fikrim yok.
Bilmiyor musun? Furkan. Çıkayım.
Çık yani, sıkıntı yok gibi duruyor. Tamam tamam.
Abi içeride eleman var. Git dövsene onu.
Amca sağlam ha.
Görüşürüz. Gidiyoruz.
O zaman ne yapacağız? O kapıya gir. O kapıya gireceğiz kanka.
Nereden gidiyoruz? Nereye? Buraya mı gidiyoruz?
Aa güzel.
Yani şurada save olursa burada bırakırız abi. Çok konuşuyorsun ya hadi ya. Heh, aynen. Ee, burada bölümün sonuna gelelim arkadaşlar.
Selim.
Şimdilik bizden bu kadar diyelim. Diğer videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.